Önce bahsetmiştim. Alevilik ve Şiilik arasındaki farkları soruyorlar.
Vallahi şey,
Alevilik efendim bize mahsus bir şeydir. Evet. Ee, Alevi dediğimiz bugün gruplar gerek inanç, gerek anane, gerek de soy bakımından özbeöz Türklerdir.
evet.
Mesele budur. Bu konu Türkiye'de pek konuşulmuyor. Açık açık da söylenmiyor. Ee, belki çok kişiyi kızdıracağım ama bugün Anadolu'daki Alevi toplumları, grupları e, bundan yüz sene, iki yüz sene önce İstanbul'a gelmiş olan Türklerden şu andaki, şu anki soy sop bakımından çok daha Türktürler.
Daha Türk.
Ve bir, efendim, karışmamıştır.
Yani şey olarak, çünkü Alevilerin içinde farklı bir millet çok zor bulursunuz.
İnancı eski bir Türk inancıdır. Evet. Evet.
Yani
Yani bir Türk inancıdır.
evet.
Şiilik ayrı bir şeydir. Şiilik, İslam'ın ilk dönemlerinde ortaya çıkan haricilik, ee, Ali'ye, Hazreti Ali'ye bağlılık şeklindeki ayrı grupların daha sonra bir mezhep haline alıp Şah İsmail tarafından, Erhan Hoca'nın bahsettiği şekilde on altıncı asırda Şah İsmail tarafından bir devlet, devlet dini haline getirilmiş e, inançtır. Şia, Şiilik budur. Ama tabii onun da çok kolları var. E, bugün e, İran'daki resmi din İmamiye Şiasıdır. on iki İmam Şiasıdır. Ama Gulat denilen çok aşırı kolları da vardır Şiiliğin.
Aşırı.
Ve İsmailiye kadar gider, hatta Dürzilere kadar uzanır. Ama bugün bizim Türkiye'de Şii sözüyle kastettiğimiz İsna Aşeriye, yani Caferiye on iki İmam inancı temelinde teessüs eden bir mezheptir.
Caferiler.
Bu İran'ın resmi mezhebidir. Alevi inancı ise evet benzer yönleri vardır, tarafları vardır. Tabii ki çok benzer tarafları vardır. Ee, Hazreti Ali'ye saygı, e, Kerbela şehitlerine saygı hepsi vardır. Benzer tarafları ama e, Alevi inancı Türklere mahsus bir inançtır. Saf Türk inancıdır. Ve Erhan demin önemli bir şey söyledi. O kaynadı arada. Aleviler içerisinde, Anadolu Alevileri içerisinde başka millet bulamazsınız.
Ben onlara baktım. Yani şimdi şöyle bir durum var. Özellikle, yani bunu açıkça söylüyorum, Almanya merkezli Alevileri farklı milletlere, Anadolu'nun eski kültürlerine rapt etmek isteniliyor.
Hı hı.
Yani böyle bir çalışmalar var.
Hı hı.
Ben Tokatlıyım. Yani Tokat'ta da önemli miktarda Alevi vardır. Benim sınıf arkadaşlarım vardı.
Evet.
Bizim aramızda hiçbir zaman problem olmayan. Oradan inanç sistemlerini de belli bir ölçüde biliyorum. O bölgedeki mesela bugünkü Alevi köylerine baktığınız zaman dört yüz yıl önce, beş yüz yıl önce orada yaşayanların hepsinin Türk olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani Rum, Ermeni, başka bir milletten kişi yok.
E, hala öyle. Yoktur, evet. Türk bölgelerinde, evet.
Yani o aşiret gelmiş, o bölgeye yerleşmiş, günümüze kadar devam etmiş. Yani mesela Tokat'ın köylerinde veyahut Çorum'un köylerinde. Yani bunu çok rahat takip edilebiliyorsunuz. Yani burada dediğimiz gibi yani bu kafa karıştırmaya çalışılıyor. Ee, çok basittir bu. Yani köyleri vesairesi belli olanlar için bunlar tamamıyla e, Anadolu'ya gelmiş Oğuz aşiretleridir. Ve yaşam tarzları itibariyle İslamiyet'i bir anlama şekilleri var. Çünkü aşiret bunlar. Yani belli bir yere yerleşmiyorlar.
Evet.
Yazın yaylağa gidiyor, kışın geliyor bir mezrada kışlıyor.
Evet.
Ee, ve günümüze kadar da bunlar gelmiştir. Yani o Türkmen aşiretleri e, ve sıkıntıda çekmişlerdir. Yani bunu mesela bu Saim Savaş'ın kitabında görüyorsunuz. Çünkü ya burada problem şu, başlangıçta Osmanlı'nın kuruluşunda Sünnilerle e, Alevi Türkmenler arasında bir problem yok.
Hı hı.
Ancak Şah İsmail Safevi Devleti'ni kurduktan sonra devlet çekişmesi başlıyor.
Ve Şii yapınca da.
Evet.
Devlet çekişmesi,
Yani bu mezhep çekişmesi değildir.
devlet siyasi çekişme.
Mezhep vasıta olmuştur arada.
Ha.
Mezhep farkı.
Ondan sonra mezhep çekişmesine dönüşüyor.
Evet.
Çünkü Doğu Anadolu kimin eline geçecek diye çekişiyorlar. İpek yolunu kim ele geçirecek? Ve devlet Türkmenlere karşı çok sert tedbirler alıyor. Yani burada görüyorsunuz, yani onları suçluyor, idam ediyor, sürüyor vesaire diyor. Ee, uzun süre baskı altında yaşıyor Anadolu'daki Türkmenler. Fakat devletin de haklı olduğu bir taraf var. Ee, diğer devletin tarafını tutuyorlar diyor, Türkmenleri takibata sokuyor. Çünkü Anadolu'daki hakimiyeti devam ettirme problemi var. Yani fakat Türkmen, işte Pir Sultan'ın çok güzel bir şeyi var ya, açılın kapılar şaha gidelim diyor.
Evet.
Yani çünkü o şah onların hükümdarı. Yani Osmanlı hükümdarı olarak görmüyorlar.
Dolayısıyla arada kalmış oluyorlar.
Tabi arada kalınıyor. Fakat devlet e, zaman zaman savaşlar zamanında üzerlerine çok gitse de belli bir dönemlerde de yaşam tarzlarına izin veriyor.
Hı hı.
E, çünkü Türkmenler de önemli ölçüde şeydir. E, üretim, belli bir üretim sağlıyor.
Şeydir, neydir?
Mesela hep bizde yanlış söylenen bir şey var.
Hı hı.
Mesela onu bahsedelim. Aşiretleri toprağa iskan etmek istiyordu diye anlatılır. Belli dönemlerde oluyor ama Türkmenlerin yaşam tarzının devam etmesi devletin menfaatine. Neden? Devlete ne lazım? Koyun lazım. Kim üret, kim de e, Türkmenlerde at yetiştiriyorlar mesela İç Anadolu'da. Ok yapıyor bir kısmı. Bir kısmı yay yapıyor. Yani Türkmen yaşam tarzı da e- ekonominin bir şeyi, e, bir vagonu yani.
Tamamen ekonomik. Altyapısı.
Onun için e, hatta çok ilginç şeyler var. Mesela bunlardan vergi almak zor. Çünkü yaylak, kışlak. O Murat suyundan, Fırat'tan vesaireden geçerken vergi memurları pusuya yatarlarmış. <laughs> Geldikleri zaman tabii çünkü koyunlarıyla falan nehirden geçiyorlar. Orada sayıyor. İşte iki koyun başına bir akçe falan vergi alıyorlar. Tabii şey, bir de Türkmen yaşam tarzı Zor bir yaşam tarzı yani göçebe, konar göçer.
Nomadik.
Yani tam göçebe de değil, bunu da söyleyelim. Türkmenler göçebe değildir. Yani tam yani böyle
Evet. O yanlış biliniyor. Evet.
Tam değil.
e, tam olan Halep Türkmenleridir. Halep'te kışlıyorlar, Sivas'ta yaylağa geliyorlar.
Oraya kadar geliyor.
Düşünün yani Halep'ten Sivas'a.
Halep'ten Sivas'a. Üç ay zaten yolda geçer.
Evet. Ve e, ama çoğunluğunun şeyidir, bir kışlağı vardır yani bir mezrası vardır.
Yerleşiktirler.
Bu köy olmuştur sonra. Tabii şey ilginç, mesela Cerit aşireti var.
Üç tane şey bir cümlede.
Ee, Cerit aşireti var.
Bravo.
Cerit aşiretinin bir bela kolu var. Buna silsüpür Ceriti diyorlar. Gittikleri yerde <laughs> gittikleri yerde Ankara civarına yerleşmişlerdir sonra. Gittikleri yerde hiçbir şey bırakmazmış bunlar. Silsüpür adını vermiş devlet de bunlara o yüzden.
Silsüpür ismi. Resmi kayıtta geçiyor.
Tabii silsüpür. <laughs> Hatta bu günümüzde bu soyadı taşıyan mankenler falan var yani o Ankaralı.
Hmm.